Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sütlü menengiç kahvesi yapacağız. Ben menengiç kahvesini daha önce yapmıştım sizlere. Ama sizden çok böyle istek geldi. Sütlüsü olmaz mı diye. Evet, sütlüsü de daha güzel olur. Bugün de sütlüsünü yapayım dedim arkadaşlar. 2 fincan yapacağım. 2 fincan için 2 fincan sütümü ölçerek cezveme koyuyorum. Bunun da üzerine çok doldurmadan kahvemi koyuyorum. Her fincan için bir tatlı kaşığına yakın kahve koyuyorum arkadaşlar. Her fincana bir tatlı kaşığına yakın kahve koyuyorum. Bu suya yaptığımız kahve kadar çok kahve konulmaz arkadaşlar sütlü kahveye. Çünkü sütün de tadı çıksın. Kahveyle beraber sütün de tadı hissedilsin diye kahvesini biraz az koyarız. Bu menengiç kahvesi arkadaşlar beklediğinde böyle katılaşıyor. Onu iyice sütte eriteceğim önce. Bunun üzerine de az bir şey isteğe göre 2 fincana yarım tatlı kaşığı da şeker ekledim. Ben bunu geçen gün denedim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Size de göstereceğim. Bunu blenderla hafiften çektim. Şekerli kahve iyice sütün içinde eridi. Evet, böyle katılaşmış kahveyi sütün içinde böyle çok kolay erittim arkadaşlar. Ben gördüm bunu şey de yapıyorlar. Böyle Nescafe gibi toz halinde de satılıyor. Ama o bu tadı vermiyor arkadaşlar. Bu çekilmiş kahveyi deneyin. Şimdi ocağa gidiyoruz. Şimdi orta hararetli ateşte kahvemi güzelce pişireceğim. Süt köpüğünü alma gibi derdimiz yok arkadaşlar. Sütlü kahve olduğu için öyle köpüklü olmasına gerek yok. Kendimizi kasmadan rahat rahat pişiriyoruz. Şimdi ben bu kahveyi yazın yapıyorum arkadaşlar ama bu kahve özellikle kışın boğaz ağrısına çok iyi gelir. Şöyle bir iki takla attıracağım. Hemen kabarınca almayacağım. İyice özleşsin diye. Evet, yaklaşık 2 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Kahvemiz artık servise hazır. Fincanlarıma dolduruyorum. Bugün kahvemizi 2 kişilik yaptık arkadaşlar. Biri size, biri misafirinize. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyin. Kendinize iyi bakın.